Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi günahlardan uzak durma ve günaha karşı tavır koyma konusunda önemli mesajlar verdi. Yeni sohbetinde Allah için sevmenin önemine vurgu yapan Hoca Efendi, hakiki mümin olabilmek için yapılması gerekenleri anlattı.
Hazreti Pir diyor ki her bir günah içinde küfre giden bir yol vardır diyor. Demek ki bir günah işleyince o günah başka bir günaha çağrı oluyor. Bu Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem o mevzudaki hadisi ve Kur'an'ın belrane ifadesiyle tam örtüşen bir gerçektir. Buyuruyor ki bir insan bir hata yaptığı zaman kalpte bir leke meydana gelir. Başka bir günaha çağrıda bulunuyor. Bu kalp tam bize göre, burada bize iş var diyor. Her işlediği günah bir başka günaha çağrı, bir başka günaha çağrı. Küfre doğru o kadar çok yol oluyor ki artık bir tane değil. Her bir günah içinden küfre giden bir yol varsa, eğer on tane günah işlemişse küfre doğru on tane yol olmuş olur. Örnek, hırsızlık yapıyor adam. Alemde duyuyor, öğreniyor bunu. Şimdi bir günah işledi burada. Basiretiyle hareket etse, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o mevzudaki tavsiyesine uysa, kalbe konan o lekeyi silse, o çağrının ağzına fermuar vursa, o günahın ağzına fermuar vursa, başka bir günahı çağırmasına meydan vermese, bir yönüyle yarı yolda bile olsa geriye dönmüş olacak, arınmış olacak. Fakat öyle yapmadığı takdirde, çaldın sen deyince, hayır ben çalmadım, bu benim hakkımdı bu kadar burada. Veya kendisine çaldı diyen insanlara başka bir şeyler, mesela gıybet etmek, iftira etmek suretiyle onları karalayarak esas kendi kapkara durumunu örtmek, setretmek ister. Şimdi bakın bir günah başka bir günaha nasıl çağrı oluyor. Nefsinin ve enaniyetinin abidesini ikame etme, dikme adına itibar kaybına uğramış bu mevzuda. Tevbe ve nedamet edip, mesela bazılarının yaptıkları gibi civan mertçe bir gazeteci bile dedi yani. Bakara makara dediği zaman maalesef dedik ve milletten özür dilerim dedi. Bu tabi bir günahtı. Milletten özür dilemekle Kur'an'ı tahkir etme mevzuunda küfre doğru atılan bir adım silinmez.
Ancak o bile bir civan mertliktir. En azından millete karşı bir civan mertliktir. Fakat öyle değil de burada makarayı çeviriyor bir taraftan. Makara döndükçe yeni sarmalar oluyor. Bu defa insan kendisini günah sarmalları içinde buluyor. Ondan bir daha sıyrılıp çıkması çok zor oluyor. O onu çağırıyor, o onu çağırıyor, o onu çağırıyor. Nefis insan üzerinde şeytanın tesirini bir yön insan üzerinde kullanan bir mekanizma, bir sistem, bir santraldir. Sinyallerini ona göre gönderir şeytan. Nefis de sizin üzerinizde tesirini icra eder. Nefis iyi olmaya da müsait insan mahiyetinde Allah'ın koyduğu kömür gibi bir şeydir. Fakat işte kimyevi yapı itibariyle elmasla arasında sadece bir derece vardır. Allah onu mahiyetinize koymuştur ki içinizde bir şeytan var. Her zaman bana sığının. Ta şeytanın tesiri kırılsın. Siz öyle bir düşman karşısında sürekli Allah'ım euzubillahimineşşeytan ve nefsil emmareti bissu veya ve nüfusul emmareti bissu. Allahümme euzubillahimineşşeyatin ve nüfusul emmareti bissu. Allah'ım bütün şeytanların, insi cinni şeytanların şerrinden ve kötülükle, şiddetle kötülüğe emreden nefsi emmarenin, nefsi emmarelerin şerrinden sana sığınırım. Şimdi böyle dediğiniz zaman onun ağzına fermuar vurmuş olursunuz bir yönüyle. Fakat içinizde her zaman içinizi kemirecek ve şeytana cevap verecek. Ona bir yönüyle aynı frekansta çalıştıklarından dolayı sinyal gönderecek. Yeni şifrelerin yok mu çözeyim ben? Bu mahiyeti insaniyeye, bunun kalbi hayatına onları zerk edeyim, işleyeyimdir. İnsan bu mevzuda da işte iyilik adına hel min mezid kahraman olursa imanını şununla ibadetü taatla takviye eder. Allah Celle Celaluhu müşahede lütfeder ona. İhsan ruhu inkişaf eder. Allah'ı görüyor gibi kulluk yapmaya başlar. Allah tarafından görülüyor olma mülahazasıyla Allah karşısında eğilir, kalkar, doğrulur, yatar, eder filan. Bir helmin mezit yoluna girer burada. Derken insan mahiyetindeki işte bakın kimyevi bir kademeyle esasen sıçrayıp elmas olma ihtimali olan o şey birdenbire nefsi levvame olur. Kur'an-ı Kerim bunu da ifade ediyor ve ona kasem ediyor. فَلَا اُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ. Nefsi levvameye kasem ederim diyor Allah Celle Celaluhu. Kalpler ancak Allah'ı anmakla, çokça anmakla, zikrullahla itminana ulaşır. Oturaklaşmaya.
Biraz tabiata mal olma sözüyle irtibatlandırabilirsiniz. Oturaklaşır. Bu defa o iyi şeyler, o güzel şeyler, Allah'ın rızasına uygun düşen şeyler bir yönüyle size gerçek, sizin gerçek yanınız olur, sizin gerçek derinlikleriniz olur. Bu defa itminana ulaşırsınız. Bunu bazıları nefsi mutmainneyi iki kanatla biraz daha derinleştirerek, buğutlaştırarak radiye mardiye diyorlar. Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle telif edilebiliyor. Kaç yerde Kur'an-ı Kerim? Mesela en azından Lem Yekün suresini biliyorsanız, Lem Yekün suresinde orada radiyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldular. İster böyle iyilik adına, isterse kötülük adına yapılan iyilikler başka iyiliklere birer çağrı, birer davetiye. Burası müsait, gelebilirsiniz. Olduğu gibi kötülükler de öyledir. Kötülükler de birbirine çağrıda bulunurlar, davette bulunurlar. Hel min mezit derler. İyilikler de hel min mezit derler. Birileri öbür tarafta cehennemin hel min mezit demesiyle karşı karşıya kalırlar. Diğerleri de cennetin hel min mezit demesiyle karşı karşıya kalırlar. Şimdi cennet insana iştiyak duyar. Sizin cennete iştiyak duyma, iştiyak duymanız değil. Öbür taraftan da cehennem birilerine iştiyak duyuyor. Yok mu daha içime atılacak yakıt yok mu diye. O da öyle. O da öyle bir iştiyak içinde bekliyor. Üç şey vardır ki bunlar bir insanda bulunursa o imanın tadını tadmış demektir. İman sinesine oturmuş, taht kurmuş demektir. Nazarı ameliye dönmüş demektir. Biri şu: en yekûnallâhu ve resûluhu ahabbe ileyhim mâ sivâhuma. Allah ve Resulü onların dışında, dış derken zat-ı ülûhiyet bu mevzuda onu kemal-i tazimle yad etmek lazım. Zat-ı üluhiyetin tecellisinin dışında, ondan gelen tecellilerin tezahürünün dışında bir şey yoktur. Haddi zatında vücut, onun vücudunun gölgesinin